Bizi fark etti. Buraya geliyor.
Bekle.
Rüzgar yokken çalılar neden kıpırdar acaba?
Karga dur.
Hı? Neden?
Nedenini söylemem.
Neden?
Çünkü kızarsın.
O zaman neden söylüyorsun?
Ama daha söylemedim ki.
Söyle, tamam.
Hayır, söylemeyeceğim.
Badur, kızdırma beni, söyle.
Yok, söylemem.
Söyle dedim.
Hayatta söylemem.
O zaman beni niye durduruyorsun?
Çünkü şey, çünkü çok korkunç şeyler olabilir.
Demek korkunç şeyler olabilir.
Hem de çok korkunç.
Mesela ne gibi? Kara gölgeler gibi mi?
Kızmadın mı? Neden gülüyorsun? <laughs> Hala gülüyorsun.
<laughs> Gülüyorum çünkü sinirim bozuldu. Badur! Bu ormandaki korkusuzlar biziz, anlaşıldı mı?
Evet karga.
Bir daha saçmalarsan... Aklıma bir şey de gelmiyor artık. Seni buradan gönderirim diyeceğim ama...
Onu yüz kere söyledin.
Evet, o olmaz. Sana ceza veririm diyeceğim.
Onu yapıyorsun. Olmaz.
Yani değişik bir şey bulmak lazım.
Ben de bir düşüneyim ama geriye bir şey kalmadı sanırım.
O kadar çok saçmaladın ki seçeneklerim tükendi.
Üzülme karga. Bazen benim de aklıma bir şey gelmiyor.
Sadece bazen mi?
Evet.
Hah, buldum. Ormana yerleştirdiğimiz bütün tuzakları kontrol edeceksin.
Hepsini mi?
Yok, yarısını. Tabii ki hepsini, şaşkın.
Şimdi mi?
Sabaha kadar bitirmiş ol. Bitirmeden de gelme. Hatta bitiremezsen hiç gelme. Nasıl fikir? Çok iyi. Çok beğendim ben. Hadi sana kolay gelsin.
Ama orman karanlık. Ne yapacağım ben?
Bu, bu taraftan. Az kaldı.
Çocuklar.
Kadir amca!
Sizi gördüğüme ne kadar sevindim bilemezsiniz. <laughs>
Biz de çok sevindik Kadir amca.
Önünde sonunda bizi bulacağınızı biliyorduk.
Sizi daha önce de bulduk.
Nasıl?
Ama elimizden kaçırdık. Karga etrafında gezinen birileri olduğunu anladı.
Kara gölgeler. <laughs>
Artık birlikteyiz.
Ve babamlar hala orada.
Onları kurtarırken diğerlerini de yakalamalıyız. Şimdi bize anlatın. Tam olarak kim bu adamlar?
Karga, Gözcü ve Badur Şahin Bey'in adamları. Amaçları da onu kurtarmak.
İyi ama Şahin Bey zindanda.
Karga ve Gözcü konuşurlarken duydum. Şahin Bey'i yarın saraydaki zindandan zindan adaya götüreceklermiş. O esnada Şahin Bey'i kurtaracaklar.
Karga yollarını kesecek o zaman.
Ne yapacağız?
Benim bir planım var. Oğuzhan ve Gülşah, siz şimdi yola çıkıp buraya gelmekte olan askerleri bulup durumu anlatacaksınız. Şahin Bey'e karşılık ellerinde Mehmet ve Tuğrul Bey'in olduğunu söyleyeceksiniz. Onlar da...
Meğer orman ne kadar büyükmüş. Git git bitmiyor. Kuşmuş. Sincapmış. Geyikmiş. Bir tuzak, bir tuzak buldum. Bu da neydi? Ah, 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 olamaz. Hayır, yakalandım, olamaz. Anneciğim, ya kara gölgeler buraya gelirse kaldım burada, imdat. İmdat, kimse yok mu? Yardım edin. Ne yani, ben şimdi kaçamayacak mıyım? İmdat! İmdat!
Güneş doğdu.
Aklım çocuklarda. Başarabildiler mi acaba?
Hiç şüphem yok. Tek yapmamız gereken biraz beklemek.
Günaydın.
Günaydın Gözcü.
Büyük gün geldi. Hazırlıklara başlayalım mı?
Başlayın. Badur nerede?
Bilmem. Gece ormana gitti ve bir daha gelmedi.
Kim bilir nerede uyuyakaldı. Neyse, biz işimize bakalım.
Hı? Ne? Neler oluyor? Çocuklar nerede?
Sana da günaydın karga.
Size çocuklar nerede dedim.
Bu sefer kaçmayı başardılar.
Nasıl ama nasıl? Bu çukurdan nasıl çıktılar? Badur! Badur neredesin? Aha, seni bir elime geçireyim. Derhal yola çıkıyoruz. Neredesin şaşkın, neredesin?
Çevrendeki herkes bir bir kayboluyor sanırım. Yoksa bu ormanda gerçekten kara gölgeler mi var karga, he? Ne dersin? <laughs>
Aa, kesin gülmeyi. Gözcü, hazırlan, yola çıkıyoruz.
İşte bataklıktan geçen yol bu. Bu yolda onları yakalayabiliriz.
Hazır olmalıyız.
Kimse yok mu? İmdat! İmdat! Yardım edin!
Bu ses...
Bu Badur.
Yardım istiyor. Yine mi bataklığa düştü acaba?
Onu burada bırakamayız.
Gittiğinizi fark ettilerse bu bir tuzak olabilir.
Hı hı, haklısın.
Ne olur yardım edin! Ne olur!
Yine de bir bakalım mı?
Tamam.
İmdat! Yok mu birileri?
Orada.
Tuzağa kendi yakalanmış. <laughs>
Aa Melike, çok sevindim seni gördüğüme. Sen, sen Melike kaç! Kara gölgelerden biri bu.
Kim?
Yanındaki, yanındaki.
Badur, bence sen hayal görüyorsun. Hatırlarsan ben çukurdayım. Kara gölgelerde sadece bir hikaye.
Evet haklısın. Açlıktan sanırım.
Madem hayaliz, rahat rahat konuşabiliriz değil mi?
Elbette.
Bu tuzaklardan çok var mı?
Bana tuzakları soruyor. Burada çok var mıymış?
Çok tuzak var mı peki?
Hem de çok var. Sırf burada on tane var.
Neredeler?
Şu ağaçların arkasında üç tane var. Biri benim içinde olduğum yolun geçişinde dört tane var. İki tane de orta noktada. Ha, bir de çukur var.
Anladım. Teşekkürler Badur. Sonra görüşürüz.
Bir şey değil. Hayal de olsa sizinle sohbet etmek güzeldi.
Seninle de Badur.
Kimse yok mu? İmdat!
Umarım bu iş tahmin ettiğimizden daha çabuk biter.
Çabuk bitecek, merak etme. Buralarda bir yerde beklememiz gerek.
Burası mı?
Evet.
Ho! Burada bekleyeceğiz.
Oradalar.
Neden duruyorlar?
Bilmem. Hazırlıklı ol. Yanınızda kimin olduğunu biliyoruz.
Öyle mi? Sen kimsin?
Benim kim olduğum önemli değil. Yanımda kimlerin olduğu önemli. Siz bize Şahin Bey'i verin, biz de Kartal Obası beylerini size verelim. Aksi takdirde...
Baba!
Hiçbirimiz için iyi olmaz.
Durum nedir?
Tahminlerime göre askerler vakit kazanıyor. Arka taraftan dolaşan başka askerler de var.
Pekala. Şahin Bey'i gönderiyoruz. Sen de oba beylerini gönder.
Önce Şahin Bey.
Hadi.
Dur.
Hadi karga, sıra sende.
Yüzünü görelim öyle. Yüzünü aç. Ne? Demek beni kandırmaya çalışırsınız ha? Alın öyleyse.
Baba!
Mehmet amca, Tuğrul
Mehmet Bey,
Mehmet amca!
amca.
Tuğrul Bey.
Mehmet amca,
Mehmet amca,
Olamaz.
Tuğrul amca.
Tuğrul amca.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Size bir şey söyleyeceğim. Tahminlerime göre arabada kimse yok.
Hı?
Tahmin değil, eminim bundan.
Evet, Kaçkar doğru söylüyor. Bakın kimse yok.
Arabada değiller. Arabada değiller.
Yaşasın!
Yaşasın, yaşasın, şükürler olsun.
Yaşasın! Şükürler olsun.
Yaşasın.
Yaşasın!
Arabada değiller.
Şükürler olsun.
Yaşasın!
Ah. Bu babamlar hala ellerinde demektir.
Bu sefer elimizden kaçamayacaklar.
Babalarımız için.
Babalarımız için.
Badur neredesin? Badur! Badur!
Hala gelmemiş.
Ne zaman lazım olsa ortadan kaybolmayı başarıyor. Neyse, çoktan peşimize düşmüşlerdir. Beylerin yanına gidelim.
Badur?
Badur'u beklersek yakalanabiliriz. Yakalanmak istemiyorsun değil mi?
Hayır tabii ki.
Öyleyse gidiyoruz. Her şeyi yok et. Gidelim.
Durun!
Hı?
Bir şey yanıyor.
Evet, bir yerde yangın var.
Gitmek tehlikeli olabilir.
Ama gitmeliyiz. Babalarımız orada.
Oğuzhan'la aynı fikirdeyim. Yangını söndürmek ve babalarımızı kurtarmak zorundayız.
Gidelim.
Baba! Baba!
Baba! Baba!
Baba! Neredesiniz?
Gitmişler. Yoklar.
Yangını söndürmeliyiz. Yoksa bütün ormana sıçrayacak.
Neredeler?
Bilmiyoruz. Gitmişler.
Yardım edin de yangını söndürelim.
Kovalar burada.
Çeşme fazla uzakta değil.
Suya gidecek kadar vaktimiz yok. Toprakla söndürelim.
Söndü! Başardık!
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 Başardık! Başardık! Başardık! Şimdi babamları bulacağız.
Nereye gitmiş olabilirler?
Tünele bakalım.
Orayı bildiğimizi biliyorlar. Tünele gitmezler.
Düşünün.
Benim aklıma takılan Şahin'i bugün götüreceğimizi nereden biliyorlardı?
Biri onlara haber uçurmuş olmalı.
Kargaya kargasıyla bir mektup geldiğini gördüm. Saraydan.
Saraydan mı? Ne yani? İçimizden biri kargaya mı çalışıyor?
Üzgünüm ama olabilir.
Hmm, öyleyse bunu kullanabiliriz. Şahin'i yarın götüreceğinizi söylerseniz onlar da yarın yeniden karşımıza çıkar.
İyi fikir. Çok, çok iyi fikir. Ama yine de onlardan bir adım önde olmalıyız.
Bütün gece ararsak belki nerede saklandıklarını bulabiliriz.
Ya da yerlerini bilen birine sorabiliriz.
<laughs> Yerini kim bilebilir ki?
Badur, yerlerini Badur bilecek. <laughs>
Sevgili kelebek, sen şimdi uç kargaya. Kelebek buraya gel. Sözüm daha bitmedi. Benim bataklıkta olduğumu söyleyeceksin. Aa, bu da gitti.
Badur?
Aa, hayali Alpman ve hayali Melike gelmiş.
Sen hala burada mısın?
Hala buradayım. Hayvanlardan bile yardım istedim ama kimse yardım etmedi.
Belki biz sana yardım edebiliriz.
<laughs> Çok iyisiniz ama bir hayalsiniz, hatırlatırım.
Denemeyle ne kaybedersin ki?
Pekala pekala. Madem ısrar ediyorsunuz, yardım edin de görelim.
Biz sana yardım ederiz. Peki sen bize yardım eder misin?
Buradan inersem ve ne yapacağımı bilirsem neden olmasın?
Acaba Karga ve Gözcü Mehmet amca ve Tuğrul amcayı nereye götürmüş olabilir?
Çadırların orada yoklar mı?
Yoklar.
Tünelin orada?
Orada da yoklar.
O zaman sarmaşık ormanının sonundalar.
Emin misin?
Tabii eminim. Orayı ben buldum. Karga da çok beğenmişti. Bir gün saklanırsak buraya geliriz demişti.
Aa, ne çok hayal görmeye başladım.
Biz hayal değiliz Badur.
Yo, yo hayalsiniz. Özellikle şu askerler tamamen hayal. Ee, ah, ıh, ıh.
Bu acı hayal olamaz herhalde. Bizimle geliyorsun.
Ama ben bir şey yapmadım ki.
Onu sonra kadıya anlatırsın.
Kadı mı? Ama ama kara gölge değil misin sen?
Bu meseleyi sonra konuşuruz. Önce babamları bulmalıyız.
Aa, olamaz, olamaz, olamaz. Bizi kandırdıklarına inanamıyorum.
Görünen o ki biri de planımızdan bahsetmiş.
Ama kim?
Badur da ortada yok.
Badur mu yaptı diyorsun? O şaşkın hayatta böyle şeyleri beceremez. Bence çocukların işi. Ben o çocuklardan her şeyi beklerim.
Yapma karga. Çocuklar bu kadar becerikli olamaz.
Badur da olamaz.
Bize anlattığı kara gölgeler hikayeleri... Badur gerçekten buna inandı mı yani?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Kafam çok karışık.
Benim kafam karışık değil. Bunu kesinlikle Badur yaptı. Bize tuzak kurdu.
Yarın. Şahin'i yarın götüreceklermiş.
Şahin Bey'i demek istedin herhalde.
Ee, Şahin Bey, evet.
Yarına kadar iyi bir plan yaparsın artık. Başladığımız gibi Şahin Bey'i kurtarsak iyi ederiz, değil mi?
Bu sefer elimden kaçamayacaklar.
Anladığıma göre kaçan siz olmuşsunuz.
Sen bu işe karışma.
Artık çok geç. Söyler misin karga? Gözcünün bütün suçu Badur'un üstüne atmadığını nereden biliyorsun?
Kimin? Benim mi? Benim kimseye suç attığım yok. Olan biten ortada.
Ben olsam kimseye güvenmezdim.
Ben sana ihanet etmem. Şahin Bey'e hiç etmem.
Etmezsin değil mi?
Tabii ki etmem. Ama belki sen edersin. Şahin Bey'i gerçekten kurtarmak istiyor musun?
Elbette istiyorum.
Bana pek öyle gelmiyor.
Sen ne demek istiyorsun?
Asıl sen ne demek istiyorsun?
Aklından neler geçiyor Badur?
Obamı düşünüyordum.
Oba mı?
Hı hı. Eğer obamdan çıkmasaydım başıma bunlar gelmezdi.
Obadan niye çıktın?
Çoban olmak için çıktım. Ama birkaç sefercik hayvanları elimden kaçırınca bana kimse iş vermedi. Ben de kargayla tanıştım.
Karga tam olarak ne yapıyor, bir fikrin var mı?
Elbette ticaret. Mal alıp mal satarız. Sizin mallarınızı da satacaktık ama bir türlü fırsat olmadı.
Hmm. Badur'la konuştum. Ticaret yaptıklarını sanıyor.
Gerçekten bir hayal aleminde yaşıyor.
Aslında bir hayali varmış. Çoban olmak.
Onunla sonra ilgileneceğiz. Önce babamları bulmalıyız.
Badur'u getirin. Söyle bakalım. Neredeler?
Biraz ilerideler.
Badur, gözcü ve kargaya karşı normal davran. Bizi görmedin, tamam mı? Biz hayaliz.
Siz hayal misiniz?
Evet, hepimiz hayaliz.
Oh, çok rahatladım. Bir an gerçekten askerlerin beni zindana atacağını sandım.
Her şey istediğimiz gibi giderse seninle sonra görüşürüz. Ama sakın bizden bahsetme.
Zaten bana inanmazlar.
Git şimdi. Eğer oradalarsa kurt gibi ulu, tamam mı?
Aa, ben çok iyi hayvan taklidi yaparım. Hav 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 hav. Çık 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 çık. Mö mö.
Gerçekten çok iyiydi.
Ama şimdi bir kurt olacağım.
Umarım her şey yolunda gider.
Bu da ne?
Çık ortaya! Çık dedim!
Merhaba.
Badur?
İşte sizi buldum.
Oradalar.
Gidelim.
Etraflarını sarmalıyız. Bu sefer onları yakalamalıyız.
Kes tamam, ulumayı bırak. Sana tek bir soru soracağım Badur. Şahin Bey'i kurtarma konusunda herhangi birine bir şey söyledin mi?
Hayır.
O zaman neden Şahin Bey'i getirmediler?
Biz de Mehmet Beyleri getirmedik.
Çünkü tedbir almıştık.
Onlar da almış olabilir.
İşte tedbir almak için bir şeyler biliyor olmaları lazım. Bunu nasıl öğrendiler onu soruyorum.
Siz mi söylediniz?
Biz niye söyleyelim?
Yani bana da saçma geliyor ama her ihtimali düşünmeli.
Kimse kıpırdamasın.
Ne?
Bu iş buraya kadar.